Kıymetli arkadaşlar merhaba. İlk sorumuz aynı düzlemde birden fazla eşit büyüklükteki kuvvetler noktasal cismi aralarında eşit açı olacak şekilde uygulandığında cisme etki eden bileşke kuvvet sıfır olur. Uygulanan kuvvet sayısının artması bileşke kuvvetin değerini değiştirmez. Örneğin şekil 1 ve şekil 2'deki bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırdır diyor. Buna göre şekil 3'te noktasal cisme etki eden aynı düzlemdeki 4 kuvvetin bileşkesi kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bakın. Burada kesişen 3 kuvvetimiz dengede. Lami teoremine göre ne diyorduk? Bu cisim dengedeyse cisme uygulanan kuvvetlerin bileşkesi sıfır olacak ve kuvvetlerden birisi diğer ikisinin dengeleyicisidir diyoruz. Sayıyı 4'e çıkardığımızda benzer bir mantık var. Yani buradaki kuvvet aslında diğer 3 kuvvetin bileşkesinin tersi, yani dengeleyicisi. Aynı şey burada da geçerli arkadaşlar. Bakın burada açımız 120, burada açımız 90 derece, buradaki açımızda 5 alfa 360 ise alfayı çektiğimizde arkadaşlar ne çıkıyor? 72 derece çıkıyor. Bunun bu şekilde olması hiç önemli değil. Neye bakmamız gerekiyor arkadaşlar? Kuvvetler eşit. O zaman demek ki bunların bileşkesinin tersi dengeleyici kuvvet tarafından dengelenmeli. O zaman açıları eşit dediğimizde bakın buradaki açılar hep eşit, eşit, eşit. O zaman 2 alfanın tam ortasından bir kuvvet çizdiğimizde bakın hepsini eşitledik şu an. Yani alfa, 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 her taraf alfa olmuş oldu. 72 derecelik bir açımız oldu. O zaman buraya da 8 Newton yazdığımızda buradaki kuvvetlerin bileşkesi 0 çıkmış olacak. Yani bütün açıları eşitlediğimizde bileşke 0 oluyorsa demek ki bu 8'i yazmasaydık şuradaki 4 kuvvetin bileşkesinin bu 8'in tam eşit şiddette ve zıt yönde karşısında olması gerekecekti. Dördünün bileşkesi 8 Newton bu yönde. Demek ki aslında arkadaşlar bu kuvvetlerin bileşkesinin dengeleyicisi bu 8 Newton olmuş oluyor. Bize ne soruyor? 4 tane 8 Newton bileşkesi soruyor. İşte arkadaşlar 4 tane kuvvetin bileşkesi 8 Newton şurada çizdiğimiz kuvvetimizdir. Oraya bir başka kuvvette çizseydik 8 Newton diye hepsi simetrik bir yapıda ve eşit şiddette kuvvetler olsaydı 5'inin de bileşkesi 0 olacaktı. Ama 5.si yok. Demek ki 5.si bu yoksa diğer 4'ünün bileşkesi tam ters yönde. Yani şurada 8 Newton şiddetinde olmalı deriz. Bundan dolayı da cevap D seçeneği doğrudur diyeceğiz. O merkezli R yarıçaplı çember üzerinde KLMN vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre bileşkenin büyüklükleri R1, R2, R3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. R1 bileşkemiz K artı L vektörüymüş arkadaşlar. Şimdi K'yı buraya taşıyalım. Uç uca ekleme mantığına göre birinin bitimine diğerinin başlangıç noktası getirilecek. Bakın K'yı buraya taşıdığımızda K vektörümüz bu olsun. K'nın ucuna uç uca ekleme mantığına göre L'nin başlangıç noktasına getirdiğimde bu iki vektörün bileşkesi K'nın başından L'nin bitimine çizdiğim şu vektör olmuş olacak. Yani bu K artı L vektörümüz olmuş oldu. Ne kadar şiddeti var arkadaşlar? Yarıçap uzunluğunda. O zaman buradaki K artı L vektörümüzün şiddeti yarıçap uzunluğunda olmuş oldu. Şimdi bunu bitirdik.
Gelelim K artı N vektörümüze. Yine K'nın ucuna N'ye eklediğimizde arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi K'nın ucuna N eklenmiş oldu zaten K'yı merkeze taşıdığımızda. Hop bu ikisinin bileşkesi de yani şuna R1 diyelim. Buna da arkadaşlar yine tırtılı bir şekilde şöyle çizersem bu ikisinin bileşkesi K'nın başından N'nin bitimine çizdiğim şu vektördür. O da yine ne kadar şiddetli arkadaşlar? Yarıçap uzunluğunda. Vektörlerin şiddetleri yarıçaplarıyla, uzunluklarıyla doğru orantılı burada. Hep yarıçap uzunluğunda olduğu için R2'nin de yarıçap uzunluğunda olduğunu gördük. Şiddeti R kadar. Yine K artı M vektörüne baktığımızda yine bunun da başlangıcı burası, M'nin bitişi de burası. Uç uca ekleme mantığına göre R3 vektörümüz burada gördüğünüz gibi yarıçap vektörü olmuş oldu ve şiddeti sorulduğu için R şiddetinde olmasından dolayı buradaki 3 kuvvetlerin yani R1, R2, R3 bileşke kuvvetlerin şiddetleri arasındaki ilişki A seçeneğindeki gibi doğrudur. Cevabımız A olmalı deriz. Aynı düzlemdeki 3 kuvvetin büyüklükleri sayısal değerleri üçgen oluşturma şartını sağlıyorsa kuvvetlerin bileşkesinin minimum değeri 0 olur. Örneğin büyüklükleri 3, 4, 5 Newton olan aynı düzlemdeki kuvvetlerin sayısal değeri bir üçgen oluşturma şartını sağladığı için bileşke kuvvetin minimum değeri 0 olur. O halde burada bileşke kuvvet 0'dır arkadaşlar. Buna göre aynı düzlemdeki verilen kuvvetlerden hangilerinin bileşkesinin minimum değeri 0 olur şeklinde sorulmuş. Bunu şöyle de ifade edebiliriz arkadaşlar. 3 tane kuvvetimiz verilmiş. Bu kuvvetlerden herhangi birisini düşünelim. Mesela 5 Newton'u sağa doğru uygulamış olalım. Sonra diğer ikisini de 3 ve 4'ün alabileceği değerleri düşünelim. İki kuvvetin alabileceği değerler toplamları ve farkları dahil, yani maksimum ve minimum değerler dahil aradaki tüm değerlerdir. O zaman bakın bu 3 ile 4'ün bileşkesini alabileceği değerler 7 ve 1, farkı da 1 olduğu için 1 dahil aradaki tüm değerleri alabilir. Ondan dolayı da bileşkenin 0 olması, uzunluğun 0 olması arkadaşlar, şiddetin 0 olması. Bakın burası 5 Newtonsa hop ne olacak? Aradaki 5 Newton'luk bir değeri buraya yazabilir miyim? Yazabilirim. O zaman demek ki bakın bileşke 0 olmuş oldu. Demek ki burada böyle bir durumda sergilenmiş olur. Bakın burada 2, 5 ve 8 Newton'umuz var. Şimdi 8 Newton'u sağa doğru uyguladığımızda 8 Newton buysa diğer ikisinin alabileceği değerler neler? 7 ve 3 dahil aradaki tüm değerlerdir. 7 Newton'u buraya uygulasak dahi bileşke 0 oluyor. 8 Newton yapar mı bu ikisinin bileşkesi? Yapmaz. Onun için yapmadığından dolayı da bu ikisinin, daha doğrusu buradaki 3 kuvvetin bileşkesi 0 olamaz. Yine 6, 7, 10 şeklinde verilmiş. Bakın 10 Newton'u bu yönde uyguladığımızda diğerlerinin yönü verilmemiş. Fakat biz 6 ile 7'nin bileşkesini alabileceği değerleri düşünerek ters yönde uygulayalım. 6 ile 7'nin toplamları 13 Newton. Farkları ise arkadaşlar, 1 Newton olduğu için 7 ve 13 ve 1 dahil aradaki tüm değerler alabilir. Peki arada 10 değeri var mı arkadaşlar? Var. 10 Newton'u bu yönde yazdığımızda bakın bileşke 0 olabiliyor. Demek ki bileşkenin minimum değeri 0 olur şeklinde burada olabilir diyebiliriz.
Yine 4, 6 ve 12 yazdığımızda arkadaşlar 12 Newton'u bir yönde uygulayalım. Diğer ikisinin alabileceği değerler 12 Newton'u sağlar mı? Hayır. Farkı 2, toplamı 10 olduğu için maksimum buraya 10 Newton'luk bir değer yazabilirsiniz. 10 Newton'da bileşkeyi 0 yapacak bir değer değil. Yani 4 ile 6'nın bileşkesi 12 olacak ki bileşke 0 olsun. O olmadığından dolayı buranın bileşkenin 0 olma ihtimali yok. O halde arkadaşlar burada yalnız 2, 0 olabilecek bir bileşkeyi bize göstermiş olur. Cevabımız bundan dolayı B seçeneğidir. Sürtünmesi önemsiz ortamda bulunan K cismine aynı düzlemdeki 1, 2, 3, 4, 5 kuvvetlerinden bazıları uygulanarak cismin P ya da L noktasından geçmesi isteniliyor. Buna göre cismin P ya da N noktasından geçmesi için cisme hangi kuvvetler uygulanabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bileşke eğer bu doğrultuda olursa buradaki cismimiz P noktasından K cismimiz geçer. Yine arkadaşlar bileşke bu doğrultuda yani birebir doğrultuda olursa yine L noktasından buradaki K cismimiz geçer. O halde burada bakacağız arkadaşlar. Tabi burada denememiz lazım. Ondan dolayı da buradaki P'den geçebilecek vektörlere bakıyorum arkadaşlar. Şöyle yapsak bakın. 4'ün ucuna 1 nolu vektörümüzü eklesek. Uç uca ekleme mantığına göre 4'ün ucuna arkadaşlar bakın 1'i ekliyorum. 4'ün ucuna 1'i doğrultu yön ve şiddetini değiştirmeden uç uca ekleme mantığına göre ekledim. Onun ucuna da şimdi arkadaşlar 5 nolu vektörümüzü eklediğimizde bakın 1, 4, 5 dediğimizde bu üçünün bileşkesi şöyle bir vektör olmuş oldu. Yani arkadaşlar şöyle çizersek üçünün bileşkesi buradaki tam P noktasından geçecek şekilde bir bileşkeyi doğurdu. Demek ki arkadaşlar burada 1, 4 ve 5 bizim P noktasından geçmemizi sağlayan bir kuvvet bileşkesi olmuş oluyor. 1, 4, 5 burada olabilir. Yine arkadaşlar diğerlerine baktığımızda L noktasından geçmesi için ise konuştuğumuzda 2'nin ucuna şöyle 3 nolu vektörümüzü ekleyelim. 2'nin ucuna 3 nolu vektörü ekledim. Uç uca ekleme mantığına göre F3'ü bu yönde ekliyorum. Onun ucuna da arkadaşlar onun ucuna 5 nolu vektörümüzü eklersem bakın ne olacak şimdi? 5 nolu vektörü eklediğimizde 2, 3, 5 nolu vektörü eklediğimizde hop bileşkenin bakın şöyle bir vektör olduğunu gözlemliyoruz. Yani bileşke vektör buysa o zaman bunun devamında bakın bu doğrultu olması gerekiyor demiştik. Yani illa biriminin burada 2 kök 2 birim şiddetinde olması şart değil. Bu doğrultuda çıktığı için bu doğrultu devamında da L noktası olduğundan dolayı bu noktadan yine L noktasından geçmesini K cismini sağlar mı? Sağlar. Ondan dolayı 2, 3 ve 5'in bileşkesi buradan L noktasından geçmesini sağladığı için cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz.